Canlar herkese selamlar. Bugün videomuzda, daha doğrusu cihazın, iyonik cihazın öttüğü yerde dedektörle doğrulamak için bir kart istedim Cebrail abiden. Şimdi e, hem bu karttan bahsedeceğim hem de Cebrail abiden bahsedeceğim. Dedektör toplamak isteyen veya toplatmak isteyen, özellikle çok böyle deli paralar değil de ama ustasından çıkmış harbi cihaz toplatmak isteyen Cebrail Bilgi YouTube kanalı üzerinden ona ulaşabilirler. Çok güzel cihazı var. Admiral konusunda çok emek vermiş bir ustamız. Hatta benim Admiral'de e, yapmak istediğim şeyler konusunda bana fikir veren ustamız da odur. O yüzden e, onun kendisinden bir kart talep etmiştim. Aramızda yıllar süren bir abi kardeş hukuku var tabii ki. Onu da söyleyeyim baştan. Hani kalkıp böyle bedavaya cihaz istemedim. Aramızda birbirimize geçen bir nazımız var. E, piyasayı da az çok birbirimizi iyi biliriz. E, kimden ne yapılması gerekiyor. Birbirimize nazımız geçtiği için çok arayıp konuşuruz. Telefonla da sohbet ederiz sağ olsun kendisiyle. Bana da çok akıl vermiştir dedektör konularında. Ön tarafını göstermeyeceğim dediğim gibi. Bu onun kendi kartı, orijinal kartı. Ee, Admiral V L F arkadaşlar, daha önce benim onlarca videosunu çektiğim bir, kendim toplayıp da videosunu çektiğim bir cihaz. Ama elimde kartım kalmamıştı. Sağ olsun bir arkadaş cihazıma el koyunca, bir daha geri getirmeyince cihazsız kaldım. O yüzden dedim ki şimdi ben İyonik'le cihazlar çekiyorum, yani videolar çekiyorum. En azından ortam müsait olursa V L F dedektörle de noktalamasını yapar. En azından gerçek sinyal aldığımızı sizlere gösteririz diye ondan bir kart talep ettim. O da sağ olsun zaten aramızda paranın lafı olmadığı için beş kuruş bile talep etmedi benden. Ee, sağ olsun gönderdi. Ee, ben de ona bir kardeş olarak en azından kanalın ismini verirsem benden ona üç beş abone giderse çok sevinirim. Ya da iyi bir cihaz yaptırmak isteyen arkadaşlar varsa da Cebrail Bilgi kanalıma belki e, şeyini koyabilirim. Açıklamalar kısmına kanalın linkini koyabilirim abimizin. Onda alışveriş yaparken kesinlikle gözünüz arkada kalmasın. Cihaz alırken aman çalışır mı, randımanlı mı değil mi diye zaten gözünüz arkada kalmasın. Gerçekten profesyonel bir cihaz üreticisidir kendisi. Birçok e, marka dedektörü de tokatladığını biliyorum onun yaptığı cihazları. Kendim yaptığım cihazlar için konuşmuyorum arkadaşlar. Çünkü ben bu kanal tamamen, yani şu video tamamen Cebrail abiye bir faydam olsun diye çekilmiş bir videodur. O yüzden kendi videolarımdan bahsetmeyeceğim. Kendi cihazımdan bahsetmeyeceğim. Cebrail Bilgi, V L F dedektör, Admiral isteyen arkadaşlar kendisiyle e, iletişime geçebilir. Kanal bilgisi açıklamalarda olacak. E, isteyene yirmi sekizlik, otuz ikilik, otuz sekizlik başlıklarla dedektör toplayabilir bu abimiz. Bu videoyu da böyle sonlandırayım. Ben bu kartı yine toplayacağım. Tabii parça parça videolarını atacağım bir önceki videolar gibi. En son toplanmış haliyle de e, bir test yapacağız. Tabii ki şunu da söyleyeyim. Yani normal benim piyasaya sattığım dedektörlerle bu dedektör arasında dağlar kadar fark olacak. Çünkü en iyisi bende olsun isterim. Bunu <laughs> her zaman söylüyorum. Ben o konuda bencilim. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kartı topladıktan sonra görüşmek üzere.